1980'den günümüze kadar aralarında Gerzek Şaban, Kurban, Orta Direk Şaban, Tarzan Rıfkı, Ömer Çip ve Gora'dan olan 400'den fazla filmde rol aldı usta oyuncu. Ama ne karısı, ne çocukları, ne de kendisi filmlerini izleyemez. Onların bile içini bir huzursuzluk kaplar o sahneleri görünce.
Benim filmleri seyretmezler bir kere.
Değil mi?
Ben de kendimi seyretmem, biliyor musun? Bazen bir bakıyorum ansızın dolaşırken gece aa.
Öyle mi?
İlk eşiyle 1971-1997 yılları arasında uzun bir beraberlik yaşar. Bu beraberlikten Dünya, Güneş ve Uzay adında 3 kızı olur. Sinemada etkinliğinin azaldığı yıllarda Antalya'da yaşamaya başlar. Tıpkı sinema gibi futbola da büyük bir tutkuyla bağlı olduğu için yıllarca Antalyaspor'un amigoluğunu yapar. Şarkılar söyler, tezahüratlar yapar. Antalya'yla çok farklı bir bağ kurar. Oradaki yerlilerin sorunlarıyla ilgilenir, dertlerine çözüm arar, sevilir ve sayılır. 22 yıl boyunca Antalya Film Festivali'nde etkin bir rol üstlenir.